Öncelikle daha iyi yapabileceğimiz daha iyi performans sergileyebileceğimiz bir maçtı. Bunu söyleyerek konuşmama başlamak istiyorum. Ama buna rağmen bir arada kalmayı, birlikte kalabilmeyi başardık. Herhangi bir gol yemedik. Maçı gol yemeden bitirdik ve kolektif oyunumuzla beraber maçın sonuna getirebildik. Dolayısıyla galibiyetle buradan ayrıldığımız için çok mutluyuz ve bu galibiyet serisinde devam ettirdiğimiz için çok mutluyuz.
Yunus Emre.
3'te 3'le yoluna devam eden bir Trabzonspor var.
3 victoires sur 3 matchs, ok.
Şu an maç fazlasıyla lider durumda.
Maintenant, on occupe la première place sur le classement, mais on a joué un match de plus.
Önümüzdeki hafta Samsunspor'la karşı karşıya gelecekler.
Semaine prochaine, on va affronter Samsunspor.
Hem bu mücadeleyi hem de 3'te 3'ü nasıl değerlendiriyor?
Ok. T'en penses quoi cette série de victoires et le match suivant?
Cette série, elle est importante, hein, et on sait qu'une dynamique dans une saison, c'est très très important. Donc on reçoit encore Samsunspor à domicile, on continue comme on fait pour l'instant.
Sezona dinamik şekilde bir galibiyet serisiyle başlamak gerçekten çok önemlidir. Bu seriyi de kesinlikle devam ettirmek istiyoruz. Evimizde oynuyoruz. Evimizde zaten oynamıştık. Gelecek hafta da evimizde oynayacağız. Bu seriye devam ederek 3 puanla beraber aynı şekilde devam etmek istiyoruz.
Öncelikle tebrik edelim. Her maç üzerine koyarak daha iyi olarak devam ediyor.
D'abord, je te félicite. Chaque match, tu progresses, tu joues. Match par match, tu progresses.
Trabzonspor taraftarı da çok beğeniyor gerçekten, herkes kanı bu.
Tu fais mieux. Et les supporters de Trabzonspor, ils sont contents de toi, de ta performance.
Şu anda yeni gelen arkadaşları da var. Takımdaki arkadaşlar nasıl maça hazırlanıyorlar?
Et il y a des nouveaux transferts, il y a des nouveaux joueurs. Okay. Vous préparez comment pour le match concernant le
Neler söyleyecek yeni arkadaşlarla adaptasyon süreci ve kendisi bireysel.
Collectivement, moi de même, hein, j'essaye de me remettre en question à chaque match pour essayer d'être le plus performant possible match après match. Et je pense que c'est ce que tout le monde doit faire, se remettre en question chaque match, travailler dur pour essayer d'être le plus performant possible.
Öncelikle yeni gelen arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim ki onların kendilerini iyi hissedebilmeleri ve bu süreci hızlı şekilde geçirebilmeleri için onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Takım onları yerleştirebilmek için. Güç kazanma ve takım performansı açısından da gücümüzü kazanma ve daha güçlü bir performans sergileyebilmek için kolektif bir şekilde çalışıyoruz diyebilirim. Buna da şöyle devam etmek istiyorum ki ben de kendim buna aynı şekilde devam ediyorum. Böylelikle daha güçlü oluyorsunuz ve bu herkesin yapması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
İkinci yarının hemen başında oyundan çıktı.
Au début du deuxième mi-temps, ok, t'as sorti
Sağlık durumuyla alakalı bir sebep miydi yoksa taktiksel bir değişiklik miydi?
concernant ta santé, est-ce qu'il y a un problème ou c'était un choix tactique?
Kendini nasıl hissediyor?
Non, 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 j'avais ressenti un peu la veille du match. Donc je savais qu'il y avait un petit risque. Je me suis pas claqué ou quoi. J'ai juste pas voulu, <laughs> j'ai juste pas voulu prendre de risques et je voulais pas jouer à 50%. Je préférais laisser un coéquipier qui est à 100%, qui a envie de jouer pour aider l'équipe aussi, prendre ma place. Et puis non, non, il n'y a pas de souci.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Maç öncesindeki gün, yani maçtan bir gün evvel bir şey hissetmiştim. Çok hafif bir şey ve risk almak istemedim. Hani ciddi derecede bir şey hissetmedim. Herhangi bir ses veya yırtılma tarzı benzer riskli bir şey yoktu. Ben de bunun yerine yerime girip %100'ünü verebilecek bir takım arkadaşımın yola devam etmesini, oyuna devam etmesini tercih ettim. Böylelikle takıma daha faydalı, daha iyi şekilde yardımcı olabilecek benim yerime girmiş oldu.
İptal edilen ikinci gol var. Onu anlatabilir miyiz yani?
Le deuxième but annulé. Est-ce que tu peux nous expliquer c'était un but ou non?
Gol müydü değil miydi?
J'ai pas revu les images. J'aurais bien aimé que Felipe marque, ça aurait été bien pour lui, pour sa confiance en tant qu'attaquant. Après, j'ai pas revu les images, je sais pas s'il est hors jeu, je reverrai ça à la maison, on verra.
Ne yazık ki görüntüleri göremedim, izleyemedim. Ama tabii ki de Felipe'nin gol atmış olmasını ve bu şekilde daha çok özgüven kazanmasını isterdim. Ama evde görüntüleri izledikten sonra değerlendirebilirim. Şu an için görüntüleri görmedim.
Çok kısa olarak Ulay, ligi giden takıma katıldı. Yeni takım arkadaşı Ulay.
Ulay, ton
Chris Ulay. Kendisini nasıl değerlendiriyor?
il vient de nouveau rejoindre. T'en penses comment le nouveau joueur?
Trabzonspor'a ne gibi katkısı olacak? Lig 2'yi de yakından bilen bir oyuncu olduğu için.
Est-ce qu'il va nous aider? Parce que
Bah, moi, j'ai pas eu le temps de beaucoup le connaître en France. Je sais qu'il jouait dans le club rival du club où j'étais.
rival.
Donc, mais je sais que j'en ai entendu beaucoup de bien. Je sais que c'est un joueur avec beaucoup de qualité. C'est un jeune joueur. Et je pense que il va vraiment apporter au collectif. C'est un joueur avec un gros potentiel. Donc, je pense que c'est une bonne chose pour le club qu'il soit là aujourd'hui.
Maalesef kendisini çok fazla Fransa'dayken tanıma şansı olamadım. Çünkü benim oynadığım kulübün rakibi olan bir kulüpteydi. Ama onun burada olmasından dolayı gerçekten mutluyum. Çünkü iyi bir potansiyeli olduğunu biliyorum. Bunu duydum. Duyduklarıma göre iyi bir potansiyeli var, iyi bir kalitesi var. Kolektif oyunun içerisinde gerçekten iyi katkılar sağlayabileceğini ve kaliteyi arttırabileceğini düşünüyorum.